Gelsin bakalım Dur Gürhan dur Ay pardon GGB Gürhan ee, Gürü... Selamlar Gürhan Merhabalar Nasılsınız? İyiyim teşekkür ederim sen nasılsın? Ben de iyiyim teşekkür ederim İyi bir gazla Abi, geldin Efendim? Ya ben aşağıda öyle sohbet ediyordum milleti rahatlatmaya Nasıl? <laughs> bir an ben çek Nasıl? Heyecanlanmış aşağıdakiler ha, Sen Heyecanlı nasıl rahatlatıyordun? Ben de öyle gitar çalıyordum, sohbet ediyordum. Şaka yap, makara yapıyordum yani. Troll. Ha gitar çalarak oradakileri mi anlatıyorsun? Geri ben, geri ben, geri ben trollendim. Bir anda patla diye çektim. Yani. Sağ olsun. <laughs> ne söyleyeceksin? Bilmem ne söyleyeyim. Kafamda pek bir şey yoktu ama. Türk'ü mü seversiniz? Cem Adrian mı seversiniz? Ne çalayım? Al ikisini de çok bir yabancı severim. Yabancı, yabancı çalayım mı? Yabancı çalayım mı? Tamam hadi yabancı bir çal. Tane, bir tane yabancı çalayım sonra normal çalayım mı? Yani ee, Türk. Yani normal. Tamam hadi öyle olsun bakalım. Tamam. Nirvana'dan çalıyorum. Hala olur n olur n olur Hala olur n olur n olur Yar ben seni sevsem ne olur

Why, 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 why? Oh ha! En son da yaptığın şey neydi peki? Şu mu? Why, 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 why? yok tamam yok rastlantısal bir ses çıkmış o zaman. Oha harika ya. Devam edeyim mi? Evet normal et bakalım söyledim. hadi bir tane de normal söyle. Tamam. Yak diyorsun, yak. Son nefesim bu, son defa yalan dünyaya Já knævarsa Her şey son defa kıyasla Bak aynı kim daha çok hasta Satırla gitar çalıyor bir deli terasta Doksanlarda hipster sakallı babamla Fotoğrafımı parçaladım Pel dedik Yavaştan düşmemek için adımlarımı banktan Kaldırımla ilişkilerimiz başlıyor ufaktan Snapchat'te sıratırken nabzımız kaç oktan Ne boktan havalıydı atılmak sınıftan Yanlışım Tamamla deden tek doğrunuz buydu Az yanan bir çatlak için 20 bin, bin lira bozdu Özellikle boktan özellikle Örnek olsun hayatımı özellikle Ölmeden bir kez bak ağlamaktan korkma Kusura biraz gülümse fotoğraftan kaçma Burada travma yok geçtiğim travma Buna saçmalamak denir sonra öl ve hep rahat kal son nefesim bu son defa yalan Dünya gül yak diyorsun yak ne varsa Her şey son defa Yak diyorsun, yak ne varsa. Harikasın. Gerçekten <laughs> harikasın yani. Bayıldım ya. Süperdi. <laughs> Bir de sana. çok güzel yer beline beline söylüyor. Yer bel. <laughs> Onu da duyabiliriz bence. Troll yapabilirim istiyorsanız. Sevdiler mi trolü? Yani aşağıdakiler bekliyor mu? Ama... Bizimkiler trolden besleniyor zaten yani. Sen Hayır. soru mu bu? Hani bunun Tamam. <laughs> tamam geliyor o zaman. Arada Antep RPS yapacağım. Yadırgamayın. Gezin tozun aman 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 bir de şey isteyeceğim. Chat aman aman yazabilir mi çete? Hani şey olsun. Chat şarkı. aman aman yazsın. Tamam. Gezin tozun aman, aman aman. sazın sözün zaman yazdın çizdin anan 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 inceci gezdin aman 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 sıraya dizdin bizi zaman sıraya dizdin bizi zaman hep kaçıp yeni bir adım atarken dibine kadar çileye basıp çıkarken içine atıp atıp Yoluna basıp giderken su gibi akıp geçer zaman Gezdin tozudun, sazdın sözüdün gideri yüzdün bizi zaman gideri yüzdün bizi zaman yazdın çizdin ana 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 -an -an. incici gizir sıraya dizdin bizi zaman sıraya dizdin bizi yar beline beline sarıl ama geceden durama ama öteden beline bakış atma yerimde durama ama yıkadım kuruttum çarşafı serdim ipe görgünü ah günler, sevabı boynuma gel bu gece koynuma Dedim ona ey güzel böyle mi geçer bu geceler Bu geceler Neymiş anam bizim bu keder Ne zamana kadar Böyle mi gider Böyle mi gider lan lan yar Beline beline ama, Geceden durama Öteden beriden bakış atma, yerimde duramam. Yıkadım, kuruttum çarşafı, serdim pek yorganı. Günahı, sevabı boynuma. Gel bu gece, gel, gel, gel. Ay. Yani sen Ay. tam bir show yaptın yani. Biliyorsun değil mi? Gerçekten show yaptın yani. <laughs> İnanın ben de diyorum nasıl aşağıda şarkı söyleyerek keyif verebilir diyorum da yani gerçekten de veriyormuşsun. Eyvallah, Harikasın. Eyvallah, ee şey kendi çapımızda takılıyoruz işte. Sıradakileri istiyorsanız bekletmeyin yoksa devam edeyim onlar bekliyor. Hadi hadi sıradakileri alalım da artık yazık olmasın diye bir de ya yani şimdi sen o yapma da. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi hadi sen yavaştan git. <laughs> i̇şte Yoksa troll var ben daha çalarım yani. Tamam i̇şte. tamam seni evet. daha alırız biz tekrardan tamam ben senden tekrardan troll tamam. dinlemek istiyorum zaten. Evet. Tamam tamam, olur. tamam Çok teşekkür ederim. Ben çok memnun ben oldum. Ben teşekkür ederim. Harikasın. Karnemizde. Alacağım seni tekrardan haberin olsun kaybolma bir yere. Tamam buradayım. Tamam hadi görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs> harikaydı ya. Harikaydı. Yani evet bazı yerlerde ben de küfür yediğimi hissediyordum. Yani tam küfür yiyecektim. Savunma moduna geçiyordum ama. Süperdi. Gerçekten harikaydı. Allah'ım.